Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Metehan dizinin en masum karakterlerinden biriydi. Keşke ölmeseydi ve böyle ayrılmasaydı diziden diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti dizisinde maalesef ayrılıklar arka arkaya geliyor ve böyle devam ediyor. Maalesef dizimizden Metehan ayrılmış oldu. Metehan ardından da Mary dizimizden ayrılacak. Fakat Mary ölmeyecek ve Mary seyahate çıkacak ve diziden o şekilde ayrılacak. Işıl'ın gerçek yüzü ise ortaya çıkmaya başladı. Nursema bu konuda daha dikkatli hareket edecek. Hatta bu planı Firaz yapacak. Firaz çok güzel bir plan yapacak. Bu plan Işıl'ın sonunu getirecek. Hatta Işıl artık Abdullah'ın en büyük düşmanlarından birisi olacak. Yani Nursema inatçılığıyla Işıl'ın sonunu getirmiş olacak. Fakat Işıl'ın bir kozu daha olacak. Işıl hamile olduğunu açıklayacak ve bu haber tüm ailede bomba etkisi yaratacak. Yani Kızılcık Şerbeti sezon finaline yaklaştıkça dizide kıyamet iyice kopacak. Işıl'ın evde varlığından oldukça rahatsız olan Mustafa, kardeşi Nursema ile birlikte onu Onalların evinden attırmak için planlarını devreye sokacak. Işıl'ın gelişi onların huzurunu kaçırmıştır. Pembe'nin ölümünden sonra eski haline dönemeyen Mustafa, Işıl'ın annesini öldürdüğünü biliyor ve babasının metresi olan Işıl'ın o evden ayrılması için elinden gelen her şeyi yapmaya hazır. Nursema da Işıl üzerindeki planlarını titizlikle devreye sokacak. Işıl her ne kadar hiçbir şeyden habersiz olsa da onun sonu yaklaşması Nursema ve Mustafa'yı oldukça mutlu edecek. Ancak annelerinin intikamını almadan Işıl'ın hapse girmesini istemiyorlardır ve ona eziyet çektirmeden göndermeye niyetleri yok. Babalarının sözünden çıkmayan çocuklar bu sefer onun sözünü de es geçer ve burada işler epey karışacak. Işıl'ın şikayeti üzerine Apo çocukları dize getirmek için evdeki diktatörlüğünü tekrar devreye sokacak. Diğer yandan Doğa ve Fatih yeniden ayrılması bütün evin gündemini ve havasını bir anlığına olsa da değiştirecek. Fatih karısı Doğa'nın peşinden koşacak ve aldatılmanın gerçek olmadığını ve ona inandırmaya çalışacak. Ancak Doğa'nın Artık Fatih'e güveni kalmamıştır. Fatih Defne'nin Doğa'dan özür dilemesini isteyecek. Defne bunu reddedince Fatih onu işten kovmakla tehdit edecek ve Defne'nin yapabileceği hiçbir şey kalmayacak. Ancak partide sarhoş olduğunu iddia ederek kendisini savunacak ve suçu Fatih'e atacak. Peki sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.